Şimdi kaydımı açayım, birazcık kayıt alayım. Kısa olsun, hiç olmamasından iyidir.
Use the fire of your blades to burn away that hell's bramble blocking the path.
Okulda mısın? Ne alaka lan? Oğlum git eve. Zorla alacaklar, gene de alacaklar. Manyak. Kayıtlı olmasaydım ben buna cevap verirdim de. Biliyorsun. Ters taraf ediyormuşum bu arada. Tam yaz bana. Oğlum bu mu yapıyordu bunu?
See that? One of the many reasons we went back for those blades.
Bütün oyunları skolastik yapacaksın ha böyle giderse. <laughs> O yönüyorsun abi alev alev. Doğum günün kutlu olsun Nilay'ım çalıyor. Hiç seni dinliyorum. Ha bunlar ölüler. Ölüler şeye gidiyor.
Oh, this is all wrong. Only the newly dead should be here. There's too many.
Sadece yeni ölüler falan olması lazım.
The gate must be closed, and if the gate's closed, then it's true. Hell's full up.
Hel dolmuş mu?
Without the Valkyrie to sort and cull them, hell is overwhelmed.
Ha mantıklı. Valkürler ölüleri sınıflandırıyormuş. Ama burada değillermiş.
Öldü deme de. <laughs> Ölüler yürüyemez. Aleykümselam katil, hoş geldin. Alışkanlıktan hep R'ye basıyorum ya. Çocuğu ezmeyi nasıl becerdin oğlum? Nereye bakarak yürüyorsun? Açken sen değilsin herhalde. Şimdi bunlar şey diyorlarmış. Bunlar yeni ölüler. Hel nasıl dolmuş oluyor? Mesaj kaçırmamalıyım. Kapısı kapalıymış, o yüzden geçemiyorlarmış. Bunlar ne yapıyor? Geçebiliyor musun? Bunlar baya baya geçiyor. İleride yoklar ama. Oğlum sen geçince de heh, gidiyor bir tane. Bu kapıları şu an açamıyoruz ama sonradan açabileceğiz. Ben diyorum niye kantin kapalı? Kaçtım. Kaç kaç. Nereye kaçıyorsun bu arada sen? Bu geceyi dışarıda geçirmeyeceksin herhalde. Orada bir şey yokmuş, geri dön. Şey de demiyor çocuk. Lan takıldı. Önden sen git de demiyor. Ölüler konuşamaz normal diyor, ben kantine baktım. Asek yayına denk geldim sonunda. Oğlum herkes ders çalışmaya mı gidiyor?
Bu saatte bundan ders çalışacak. Bu arada saat kaç? 9. Külliyat nasıl gelişiyor? Ha, kalkan kullananlara yumruk atıyormuşuz. Böyle soyuncu ama kalkanı var ve kullanmayı da biliyor. Sanırım tamamen akılsız değiller. Ne üzüldüm akılsız olmamasına. Ben kaçırmadım.
When we killed the Reavers near my home, they came here.
Anladım.
How did they return so quickly?
Çalış çalış böyle dediğime bakma sen. Ama ara sıra buraya da uğra da yaşadığını bilek.
Time doesn't move the same between all realms, especially where the spirit world is concerned.
Like the light of Alfheim.
The opposite, in fact. The Lake of Souls feels faster than Alfheim time, but Hell is much slower than Midgard.
Alfheim'in tam tersi.
Sorry, I'm sure that's confusing.
If we will be back to my son all the sooner, that is good.
Ah, you.
Alfheim'de zaman hızlı akıyor, burada yavaş akıyor imiş. Yanlış anlamadıysam. Yukarıda sandık var. Niye lan aldatıldın mı? Olgunlaştın demişsin. Görüşürüz. Ben de diyorum ne oluyor? Görüşürüz. <laughs> Artık iyi bir çocuğum. Şimdi burayı bir gezeyim bakayım ne var ne yokmuş. Gökyüzündeki sandıklar yerine bu var herhalde. Benim buradaki sandıklar ne oldu? Ha diğer tarafta da varmış. Biliyorum biliyorum, şakasına dedim. Olgunlaştım yazıyor o yüzden dedim. Hadi ama. İleride kuzgun vardı.
Şunun mesafesi biraz daha uzun olamamış mı?